Città İtalyanca kent anlamında, slow da İngilizce yavaş anlamında. Doğrudan çevirdiğinizde yavaş şehir, yavaş kent olarak çevriliyor. Biz Türkiye'de bunu sakin şehir olarak kullanıyoruz. Kadınların üretime katılması, kooperatif kurulması gibi alanlarda ağırlıkla çalışıldığını söyleyebilirim.
Daha sonra eğlence merkezine dönüşünce daha fazla olmaya başladı buraya gelen giden. Dizilerin de etkisi çok oldu. Nerede çekildi, ne zaman çekildi, kimler çekti, hep onları düşünerek gelenler çok oldu.
Adında da olduğu gibi sakinlik, sakin bir şehir, sakin bir yer adı altında ama e, tabii o sakinlik artık yok <laughs> burada. Yani kötü demeyeyim ama anlatılanlara göre, sonuçta biz görmedik, anlatılanlara göre kötüymüş. Yani çok insanlar kale içine girmek istemez. Ee, sadece burada yaşayanlar gelip çıkarmış. Bir ticari şey yokmuş burada. Ee, bu Cittaslow hareketiyle beraber, daha doğrusu bu işte kültür mirasları olması lazım. Onların yatırımı ve Tunç Soyer'in desteğiyle beraber burası böyle bir turistik bölgeye çevrilmiş.
iki bin altı yılından sonra bu, e, yani Sığacık Mahallesi, Seferihisar Mahallesi burası. Burada bir takım şeyler kendiliğinden gelişmeye başladı. Yani insanlar burayı keşfetmeye başladı.
yetmiş oldu. seksen geldi. beş yüz geldi, var fazla.
Burası e, Balıkçı Köyü olduktan sonra Tunç Bey, buranın Seferihisar Belediye Başkanı iken, şu andaki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, burayı mahalleye çeviriyor.
iki bin yedi yılındaki Sığacık'ın o yapıya çok uygun olacağını gördük. Ve tabii çok sessiz bir yer ki bu bizim için çok önemli. E, o yıllarda e, henüz sesli çekime yeni geçilmişti dizi sektöründe ve biz çok zorlanıyorduk e, sesli çekim yapmakla ilgili. E, Sığacık sessiz, sokakların bomboş olduğu bir yerdi.